1400 yıllık Mushaf geleneğinin son halkası olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hususi ilgisi ve talebiyle hazırlandı.
يا صاحب الهم إن الهم منفرج.
Konyalı Hattat Hüseyin Kutlu başta olmak üzere hüsnü hat, tezhip, cilt gibi farklı alanlarda uzmanlardan oluşan 66 kişilik ekip 8 yıl boyunca nakış gibi işledi.
يا صاحب الهم إن الهم منفرج.
10 ciltten oluşan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Mukaddes Emanetler Dairesi'ne hediye edilen İstanbul Mushafı, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde açılan sergide vatandaşların ilgisine sunuldu.
15 asırlık yolculuğun her noktası, virgülü ve her süslemesinden burada izler var. Ama asıl olan şu, hiç değişmeyen kelam olan ve hiçbir zaman öğretileri ve emirleri ve yasakları değişmeyen olan Kur'an-ı Kerim'i kendimizin okuması, anlaması, anlatması ve tabii ki başta da yaşaması.
Asr-ı Saadet'ten bugüne bütün İslam tarihi ve İslam coğrafyasını merkeze alan İstanbul Mushafı, Kur'an-ı Kerim'in 10 cilt olarak elle yazılmasını kapsıyor.
Bizler elhamdülillah vesile oluyoruz onun korunmasına. İşte bunların yazılması, hıfzedilmesi, söylenmesi, adeta yaşanması korumaya birer vesile kılıyor bizleri. Rabbime şükrediyorum, hamd ediyorum.
Mekke, Medine, Kudüs, Semerkant, Buhara yani İslam diyarının önemli beldelerinden getirtilen bitki dalları eserin kağıt hamuruna katıldı.
İstanbul Mushafı bizleri Mekke'den Medine'ye, Kudüs'ten Semerkant ve Buhara'ya kadar uzanan birçok kültürel miraslarla buluşturmaktadır.
850 sayfadan oluşan el yazma orijinal altın nüshalı eserin belgeseli yapılacak ve her ciltteki tezhip çalışmaları birer kitap olarak kaleme alınacak.
İstanbul Mushafı Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve tensipleriyle kıymetli hattat, değerli hemşerimiz Hüseyin Kutlu ve ekibi tarafından büyük bir titizlikle hazırlanmış, Kur'an-ı Kerim'in güzelliğini sanatla buluşturan özel bir eser olmuştur.
Bu eserin alameti farikası yani ayırıcı özelliği ise İslam medeniyetinin estetik birikimini tek bir eserde bir araya getirmesi.
İslam tarihi boyunca yazılmış en nadide mushaflar seçilerek 10 dönem, 10 cilt olarak bir araya getirilen İstanbul Mushafı, İslam sanatının, hat sanatının ve estetik anlayışımızın en güzel yansımalarından biridir.
Sergi 30 Nisan'a kadar 9 ila 17 saatleri arasında Tantavi Kültür Merkezi'nde ziyarete açık olacak.
Tantavi Kültür Merkezimizde 2 ay boyunca ziyarete açık olacak bu sergiyle hem sanatın inceliklerini hem de hakikat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in ihtişamını bir arada görebilme imkanına kavuşuyoruz.